Dağ Günlüğüm kanalından herkese merhaba arkadaşlar, günaydın. Likya yolunun başlangıç noktasına geldik. Temsili olan başlangıç tabelası. Yol hemen şu parke taşı olan yerden devam ediyor. İlk günkü planım Faralya'ya kadar yürümek. Faralya'da bir kamp kurup dinleneceğim. Ardından ertesi günde Kabak parkuruna devam etmeyi düşünüyorum. Dün bahsettiğim gibi bir 10 günlük aktivite düşünüyorum. 10 gün yürürüm diye düşünüyorum. Planım Kaş'a kadar yürümek, tarihi kentleri görerek yürümek. Kaş'tan sonra da tekrar dönüş yoluna gitmek. Onu da otobüsle yaparım, yürüyerek gitmem. Hava bugün oldukça rüzgarlı, sıcak olur diye tahmin ediyorum ama rüzgarlı. Yürümeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Likya yolunun parke olan yolunu bitirdik. Bu tabeladan itibaren patikaya giriş yapacağız. Yolda İbrahim abiyle tanıştım.
Merhaba.
O da merhaba diyor size. Belli bir yere kadar beraber gideceğiz. Artık yol durumu ne gösterir? Beraber yürüyüşümüzü yapacağız. Macera başlıyor. Takipte kalın. Orman yolunda yürüyüşümüz devam ediyor. Likya yoluna artık girmiş bulunuyoruz. Nerede ne zaman biteceği belli olmayan bir yol. Yükseldikçe güzellikler görünmeye başlıyor, manzaralar. Sırtımda yaklaşık 20 kiloluk bir yük var. Çantayı da görüyorsunuz zaten. Herkesin yürüyebileceği bir parkur değil doğrusu. Gimbal'ı da takamadım. Biraz görüntülerde sarsıntı olabilir. Kusura bakmayın. Yükseldikçe manzaraları göstereceğim size. Orada da gimbal'ı takarım artık. Patikaların arasında yürümeye devam. Okey. Evet arkadaşlar, yükselmeye devam ediyoruz. Arkamda Ölüdeniz sahil, Ölüdeniz plajı var. Şu şekilde yükselmeye devam ediyoruz. Denizin manzarasını görüyorsunuz. Arkada İbrahim abi, ön tarafta daha doğrusu. Fotoğraf çekile çekile yürümeye devam ediyoruz. Nasıl gidiyor İbrahim abi?
Vallahi ben memnunum. Arkadaşım dedi ki ya İbrahim abi sen yoruldun, çantanı bana ver dedi. Dedim kardeşim ya şimdi ne olmaz biraz daha ilerleyelim dedim ama vereceğim yani, vereceğim.
<laughs> Aynen, ilerleyen yollarda alacağım.
Vereceğim, vereceğim.
<laughs> Alacağım o çantayı.
Gençlik böyle bir şey demek ya.
<laughs> Bende 20 kilo var.
Evet arkadaşlar, yürüyüş şapkamı da taktım. Yürümeye devam ediyoruz. Parkur bayağı bir dikleşmeye başladı. Kozağaç köyüne 2 kilometre kaldı. Az önce bir su molası verdik. Birkaç bir şey atıştırdık. İlk güne göre şu an iyi gidiyoruz. Herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Performansımız da iyi. Likya yolunun o tarihi güzelliklerinde, yollarında yürümeye devam ediyoruz. Ama çantamın daha hafif olmasını isterdim. Ultra light malzemelerle doldurmayı isterdim. Çadır, tulum, mat, ocak vesaire derken çantam bayağı bir ağırlaştı. O da yürüdükçe sorun yapıyor. Yürümeye devam ediyoruz. Yılmak yok. Ufak bir fotoğraf molası verdik. Yürümeye devam ediyoruz. Arkamızda Ölüdeniz manzarası harika. Bu cennet yerleri ölmeden önce mutlaka gelip görmeniz gerekiyor. Gerçekten miras değerinde yerler buralar. Çok güzel. Yollarımız da bir o kadar zorlayıcı. Yaklaşık bir kilometre sonra falan Kozağaç köyüne ulaşacağız. Oraya ulaşmadan önce bir su sarnıcı var. Orada bir kahvaltı molası vereceğiz. Kahvaltı yapmadık çünkü. Tok karınla yürümek daha zor olduğu için ufak bir şeyler atıştırdık. Likya'nın zorlu yollarında yürümeye devam ediyoruz. Çanta hakikaten zorluyor. Yürüdükçe daha da ağırlaşıyor haliyle. Ufak bir kahvaltı molası verdik. Fazla abartmadan yürümemizi engellemeyecek şekilde ufak bir şeyler atıştırdık. Rota gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık yürüyen gruplar var. Kozağaç köyüne az bir şey kaldı. Oradan sonra yanlış hatırlamıyorsam Kirme, ardından da Faralya'ya ulaşacağız. Faralya'da da ilk gün kampımızı yapacağız. Bu şekilde ilerliyoruz. Size parkurun güzelliklerini göstereyim. Evet, ön tarafta İbrahim abi yürüyor. Kendisi emekli astsubay. Gençlere taş çıkartıyor.
Patikalarda koşarak gidiyor. Ben de biraz tabii bu tarz yollar için kondisyonsuzluk da var. O yüzden biraz zorlanıyorum. Ama ilerleyen günlerde kondisyon kazanacağımı düşünüyorum. Çünkü daha yola yeni başladık. Bu şekilde Likya uygarlığının 3000 yıllık Likya uygarlığının o tarihi yollarında yürümeye devam ediyoruz. İbrahim abiyle önümüzdeki günlerde yollarımız ayrılabilir. Onunla o Santos ve Leon antik kentlerini görmek istemiyor. Ben oraları görmek istiyorum. Oraları görmek için rotamız ayrılacak. Belki diğer rotalarda kendisiyle buluşuruz. Ben dediğim gibi Kaş'a kadar yürümeyi düşünüyorum. Kaş'ta yüksek ihtimalle bırakırım. Ama belli olmaz, durum değerlendirmesi yapıp yarıda da kesebilirim. Daha da devam edebilirim. Yürüyüşümüz devam ediyor. Evet arkadaşlar, arkamızda Babadağ var. Babadağ zirvesi. Paraşütlerin, yamaç paraşütlerinin yapıldığı merkez. Tepesine kadar teleferik de gidiyor. Önümüzde bir tane köy var ama o Kozağaç köyü değil. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Bir tane kafe işareti var. Yol üstünde böyle köylüler kafe, restoran tarzı yerler yapmışlar. Gözleme vesaire yiyebiliyorsunuz. Konaklayabilirsiniz de. Bu şekilde yararlanabilirsiniz. Güzergah üzerine bazen böyle kutular falan bırakıldığını görmüştüm ben. İçerisinden ücretini verip soğuk içecekleri alabiliyorsunuz. Onlardan da faydalanabiliyorsunuz. Köylüler bu hizmeti bize sunuyor. Yolda keçiler karşıladı bizi arkadaşlar. Şu boş binaya da keçi çıkmış. Artık oradan inemiyor mu, ne yapıyorsa. Burası böyle herhalde bir kişiye ait bir alan. Bir ev yapılmış ama yarım kalmış. Kaçak olduğundan dolayı bırakılmış da olabilir. Aslında üzücü bence rota üstünde böyle yerlerin olması. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir patika yola girdik. Burada yürümeye devam ediyoruz. Az ileride su kaynakları başlıyor, çeşmeler. Orada bir su tazelemesi yapacağız. Bu şekilde yürümeye devam ediyoruz. Faralya'da da günü bitirip ilk kampımızı atacağız. Yarın artık sabah mı gideriz yoksa ilerleyen saatlerde mi gideriz? Harekete devam edeceğiz. Yürüyüşümüz devam edecek.
Evet. Şimdi kafa. Hoppa.
Yürüyüşlerde yapmak gerekiyor bunu. Serinlemek için birebir. Kozağaç'ta su molamızı verdik arkadaşlar. Karşımıza çıkan ilk su kaynağı. Burada sularımızı tazeledik. Başımızı bir suya soktuk. Serinledik. Şimdi Kirme'ye doğru devam edeceğiz. Çok az bir yolumuz kaldı Faralya'ya. Günü bitirmek üzereyiz. Şurada <clears throat> şöyle çöp de görünüyor ama yönlendirme tabelaları da var. Bunlar Likya yolunda çoğu noktada var. Bunlara bakarak yön tayininizi yapabilirsiniz. Evet. Kozağaç köyünü geride bıraktık. Şu asfalt yolu yürüyoruz. Bir 3 kilometre kadar Kirme'ye kadar yürüyeceğiz. Kirme köyü var önümüzde. Orayı da geçtikten sonra zaten Faralya'ya ulaşmış olacağız. Faralya'da da molamızı vereceğiz. Yani gerçekten Likya tüm güzelliğiyle devam ediyor. Biraz yorucu ama insan ilk başta bir pişman oluyor neden geldim falan diye. Ama o güzellikleri, manzaraları gördükten sonra şu arkaya bakın, dağlara bakın. Uçsuz bucaksız. Bu manzaraları gördükten sonra insan moral tazeliyor. İyi ki geldim diyor. Şu akan güzel suları gördükçe insan moral buluyor. Sular akıyor. Suların akması bile gayet iyi bir şey yürüyüşçüler için. Sularını tazeleme şansı buluyor. Akmayan çeşmeler olabiliyormuş bazen çünkü. Bir kötü yanı oldukça sinek var. Bayağı sinek sayısı çok. Onlar da rahatsız edici biraz. Ama yürümeye devam. Asfalt yolda yürümeye devam ediyoruz. Bayağı bir kesti. Şu arkada Kirme'ye şöyle geçeyim. 2 kilometre var diyor ama az önce de 2 kilometre var diyordu. Yürü yürü bitmiyor. Gerçekten zorlayıcı. Ama dediğim gibi burada kendinizi test ediyorsunuz. Hiç zorlamaya gerek yok aslında. Yürüyebildiğiniz yere kadar yürüyün ve bırakın. Yani yorulduğunuz yerde bırakın. Sonra tekrar kaldığınız yerden gelip devam edebilirsiniz zaten. Likya yolu tek seferde yürünecek diye bir şart yok, zorunluluk yok.
Kirme köyünde <clears throat> ufak bir mola verdik. Yine bir şeyler atıştırdık. Faralya'ya bir 3 kilometremiz falan kaldı. Oraya doğru yürüyoruz. Kirme köyünün yukarısında kalan marketten alışverişimizi tazelemeyi unuttuk. Önümüzde de alışveriş yapabileceğimiz başka bir market vesaire yok. Biraz onu düşünüyoruz. Yol bu şekilde düz patika halinde devam ediyor. İlk gün gerçekten yorulduk. Çok az bir yolumuz kaldı. Orayı da tamamladıktan sonra dinlenmeye geçeceğiz. Yarın sabah saatlerinde güneş yine bugünkü gibi, bugün yaptığımız gibi çok tepeye çıkmadan yürüyüşe geçmeyi düşünüyoruz. Güneş daha doğmadan biraz yol kat edelim. Yarınki rotayı biraz değiştirip alternatif yoldan deniz kenarlarından gideceğiz. Denizde biraz keyif yapacağız denize girerek. Oradan tekrar Likya yoluna bağlanacağız. Likya yolundan gitmeye devam edeceğiz. Yürüyüşümüz bu şekilde devam ediyor. İlk etapın bitiş noktasına az kaldı arkadaşlar. Oraya doğru devam ediyoruz. Günü bugün orada bitireceğiz. Sabah saat 8-8.30 gibi başladık yürüyüşümüze. Şu an saat tam olarak kaç bilmiyorum. 2'yi geçmiştir ama iyi bir performans sergilediğimizi düşünüyorum. Gelirken bayağı bir mola da verdik. Fotoğraf molası olsun, su molası olsun bayağı bir çok mola verdik. Ona rağmen iyi geldik. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Kelebekler Vadisi'nin üst kısmına geldik. Bugünü burada bitirdik. Ovacık Faralya etabını burada bitirmiş bulunuyoruz. 11 kilometre civarı yürüdük. Yarın farklı bir rota üzerinden Kabak'a ineceğiz. Kabak'tan deniz kıyılarını takip ederek yürüyeceğiz. Oradan tekrar Likya yoluna doğru çıkış yapacağız. Bu şekilde yürümeye devam ediyoruz. Gerçekten bayağı bir yorulmuşuz. Çadırımızı falan kurduk işte şimdi. Dinlenme moduna geçtik. Yarın sabah erken saatlerde tekrar yürüyüşümüze başlayacağız. Etkinliğimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar. Kelebekler Vadisi'nin üst kısımlarına kampımızı attık. Şöyle arkada Kelebekler Vadisi'ni görüyorsunuz. Bütün güzelliğiyle o denize yansıyan yakamozuyla birlikte görebiliyorsunuz. Burası biraz <laughs> bayağı bir kalabalık. Uğrak bir nokta olduğu için gelen var. <clears throat> İbrahim abiyle beraber yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Şimdi de kahvemizi koyduk. Kahve suyumuz kaynıyor. Likya yol macerası tüm hızıyla devam ediyor. Evet arkadaşlar, saat şu an 9'a 20 var. Yemeğimizi yedik, kahvaltımızı içtik. Manzaraya karşı keyfimizi de yaptık. Manzarayı izledik, gün batımını izledik. Artık yatma vakti. Yarın yine yorucu bir gün olacak. Onun için erken yatıp uykumuzu iyice alıp dinlenip yarın dinç bir şekilde yürüyüşümüze devam edeceğiz. Bugünlük bu videonun sonuna geldik. Videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum mutlaka. Yorumlar benim için önemli. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.